Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hazine Avı Yılbaşı Kutlamalar etkinliğinin hediyelerini açacağız. Hadi gelin başlayalım. Şimdi ilk önce hediye kutuları gelmiş. Bundan bayağı var. Yani bende de bayağı hediye kutusu var. O yüzden bunun için yorum yapmayacağım. Şimdi bu yılbaşı çelengi. Tabii böyle bir süslemeler yani yılbaşı için olduğu için olmalıydı. İçeri gel lamba. Lambamız zaten eksik biliyorsunuz. Halı zaten yok oyunda. Sandalye çok çirkinmiş. Sonra süsleme tabii ki lazım. Yani çorap bir de. Yoksa Noel Baba nereye <laughs> koyacak hediyelerini? Yok, yumurta mı konuyordu onun içine, ne oluyordu? <laughs> Koltuk yani idare eder. Deri koltukmuş. Şimdi bu masa gerçekten güzel gözüküyor. Bunun için biraz heyecanlanmıştım görünce. Bu vitrin de gerçekten güzel gözüküyor. Umarım şu aşağıdaki boşluklara bir şeyler koyabiliyoruzdur. Sonra şurada da bir kütükten bir sehpa var. Bu da bayağı iyi gözüküyor. Şimdi bu elbise çok çirkin. Gerçekten kötü. Şimdi lüks deri kanepe. Bu da bir yani hoş mu, değil mi, çirkin mi, güzel mi, kötü mü? Buna karar veremedim. Çünkü buna benzer zaten bir kanepemiz var bizim. Sonra bir de burada ağaç var. Yılbaşı ağacı. Hakikiymiş hem de. Çok iyi. Evet, işte bu kadar. Şimdi bir de büyük ödüllerimiz var. Saç gerçekten böyle mükemmel gözüküyor. Gerçekten çok iyi gözüküyordu saç. Şimdi başlıyoruz. Ay, yanlış yere tıkladım ya. Şimdi eskiden incelediğimiz her şeyi de zaten burada görüyorsunuz. Şimdi bir küçük merdiven varmış. Uf, çok çirkin ya. Gerçekten çirkin. Onu sallıyorum o yüzden. Şimdi yılbaşı ağacımızı şuraya koyayım. Yılbaşı ağacı, yılbaşı ağacı gibi. Klasik yılbaşı ağacı bence. Çok bir şey numarası yok sanırım. Şimdi bir de yatak var. Sim alıştı ya. Sims Mobile bu böyle şeyli yataklara, bu kenarlarında böyle odunlar olan ve üstüne sanki tütü takılması gerekenmiş gibi yatakları bize vermeye çok alıştı. Bilemiyorum bu yüzden. Aa, işte bak bu güzelmiş. Bayağı iyiymiş şömine. Çünkü bayağı uğraşılmış, bayağı detaylı bir şey bu. Değil mi? Bayağı uğraşılmış bu şömine için. Bunu bayağı beğendim. Bayağı güzel. Şimdi bir de koltuk var. Koltuk güzelmiş ya. Çok kötü değil. Aynen aynen güzelmiş. Şimdi bir de Yani bu da idare edermiş. Yemek masası. İşte ya, yemek masası çok iyi ya. Hatta harika, şu bacaklarına falan. Ay, bacak dedim, ayaklarına bakın. <laughs> Yemek masası mükemmel. Şu vitrine bakalım bir de. Vitrin de güzel bence. Bu aralar çok vitrinimiz oldu oyunda ama bence bu da oldukça hoş bir vitrinmiş. Bir kanepe daha var. Zaten bu bunun tamamlayıcısıydı. Olması gereken bir kanepeydi. Başka neye bakacağız? Şimdi şu süsleme var. Tamam, klasik çorap süslemesi. Sallayın onu. <laughs> Şimdi bu sandalye buna uydu mu? Hiç güzel oldu mu? Ne kadar iğrenç bir sandalye. Keşke hiç almasaydım. Bunu geri satma imkanı falan olsa. Gerçekten o kadar kötü bir sandalye. Dedim ve bütün evlerimde bu sandalyeyi kullan. Halıya bak ya. Küçük kilim yazıyormuş zaten. Halıya bak, daha büyük bir şey bekliyordum ya. Yapacağınız, getireceğiniz halıya. Hiç beğenmedim. Çok çirkin. Şimdi bir de şöyle bir ışık. Aa, bu bir şeylerin üstüne konmuyor. Direkt yer lambası. Güzel güzel. Bunu da beğendim ben. Hatta çok iyi. Şunun üstüne konuyor mu? Bakın konmuyor. Hiçbir şeyin üstüne konmuyor. Bu bayağı iyi. Beğendim bunu. Şimdi bir de çelenkimiz var. Şöyle kanepenin üstüne koyalım. Pö, çok küçükmüş ya. Bu ne? Çok çirkin. <laughs> Ya bu çok güzelmiş. Bu hediye paketini ben beğeneceğimi düşünmüyordum. <gasps> Çok beğendim. Bu bayağı güzelmiş. Bakın şu ayıcığa falan. Ya böyle detaylarla gelin işte. Bakın böyle güzel şeyler olsun. Çok güzelmiş bu. Bayıldım buna ya. Başka da incelemediğim bir şey yok. Bir de saçımız ve şu hızlı sanırım. Evet, bu hız. Saçımız ve şeye bakacağız. Elbiseye. Şimdi şapkayı çıkaralım. Şapkayı nereden çıkartıyoruz? Tamam, evet bakın kız, gördünüz mü? Şimdi ilk elbiseye bakalım. Üf, kötü işte ya. Kötü, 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 kötü. Gerçekten kötü. Saça bakalım. Hangi saç gelmişti? Bulamıyorum şu an. Bir dakika. Hah, işte burada. Saç güzel. Saç iyi. Saç bayağı iyi. Yani yüzüne gitmedi bu kızın. Siz yüzüne bakmayın. Saçı böyle ayrı olarak bakın. Şöyle birazcık kapatın orayı falan şöyle. Saç çok iyi. Saçı gerçekten çok beğendim. Saç benden geçer notunu fazlasıyla aldı. Evet, bayağı beğendim. Siz de beğendiniz mi yeni gelen hediyeleri? Sizin yorumlarınız ne? Lütfen bunları yorumlarda bildirmeyi ve kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.